Sayfamıza, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kedi dili pasta yapacağız. Ben 1,5 litre sütten yapıyorum.
Saat 15.
Bir su bardağı şeker, yarım su bardağına çay bardağı karışımı un, artı nişasta küçük
Reklamdır.
POS hesabınızda bekleyen tutarları vadesinden önce ticari internet şubenizden veya maksimum iş yerinde anında tahsil edebilirsiniz.
bir çay bardağı. Önce kedi dillerimizi ıslatıyoruz. Bu işlemi hepsini şöyle ıslatıp bekletiyoruz.
Savcı Ünal.
Evet, kedi dillerimizi ıslattım sütle ve yaydım. Şöyle unumuzu, şekerimizi, nişastamızı hepsini önce güzel karıştırıyoruz ve ardından ocağımıza alıyoruz. Evet, pişiriyoruz. Bunun içine damla sakızı müthiş olur ama benim damla sakızım olmadığı için içine falım sakızı koyuyorum. Evet, şaşırabilirsiniz ama ben bunu ilk denediğimde şey yapmıştım, yani acaba da kalmıştım ama gerçekten çok güzel oldu. Çok değişik bir aroma veriyor. Burada da bir yandan çikolata sosumu pişiriyorum. Yarım paketten sadece üstüne dekor amaçlı suyla birlikte. Sakızın aroması mükemmel geliyor, kokusu. Bakın zaten üstünde parçalandığını görüyorsunuzdur. Mis mis, kesinlikle deneyin bu sakızlı muhallebiyi, tavsiye ederim. Ben şekerini biraz az koydum çünkü fazla şekerli tatlı sevmiyorum. Siz kendiniz ona göre ayarlarsınız. Evet, sosumuz da bir yandan hazır. Pudingimiz göbek atmaya başladı yavaş yavaş. Mis mis.
Ayrılık olur, derdi de unutur. Gönül yamanlar durur. Bir ses duyarsın hani
İçine vanilya da koyabilirsiniz. Ben vanilyayı pek fazla sevmediğim için sakızla aromalaştırdım.
Dedim sana dedim, dedim sana dedim.
Evet, böyle 2-3 dakika göbek atsın.
Sana bensiz olsun yeter.
Normalde akışkan oluyor ama ben biraz daha katı sevdiğim için içine bir yemek kaşığı nişastayla suyu karıştırıp döktüm, daha böyle katı olsun diye. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çok sulu olursa nişasta ekleyip kaynatın. Katı olursa süt ilave edin. Bunu kendinize kalmış artık. Zaten yapanlar bilir bu kıvamı. Bakın.
Nasıl da değiştin birden.
Tam istediğim kıvam oluştu.
Sanki sen değildin başım üstüne yeminle. Gel de anlat bunu sızım sızım sızlayan kalbime.
Evet.
Ne yazık dönüş yok artık geriye.
Evet. Buluyorum. Kokusu bir mükemmel oldu.
Ölsem de bir, kalsam da bir, senin için yok hiç farkı.
Malzemem biraz bol oldu. Çünkü pudingi kaselere koyup çocuklar çok seviyor böyle bunu.
Unutulmuş dillerden düşmüş bir şarkı. Gitsen de bir, dönsen de bir, benim için yok hiç farkı.
Evet.
Sanki çok
Yordu böyle kalbim.
Şimdi çikolata sosumuzu döküyoruz.
Tam unutmuştum seni. Ne ara niye geri döndün? Hı? Yasım tutulmuştu, üstü çizilmişti.
İsteyen her yerini de kaplayabilir ama ben böyle biraz karışık seviyorum.
O çok sevdiğim ismin. Sakın bir şey söyleme. Artık bir anlamı yok sözlerin ve o gözlerin. Gözlerin bana yine yalancı. Çok zorladı ama zerresi kalmadı.
Ve benim vazgeçilmezim Hindistan cevizim.
Vermiştin ya tutmalı ya da bir ömür boyu susmalı. Aşktı geçti. Çok zorladı ama zerresi kalmadı.
Evet, tatlımız bitti. Mutlaka denemelisiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve sayfamıza abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Daha çok yeniyiz. Yavaş yavaş artık inşallah ilerleyeceğiz. Sizlerin desteğinizle Şiro'dan hepinize sevgiler.